Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, yeni şemalar ile emsile otuz beşinci dersimize hoş geldiniz. Arkadaşlar yavaş yavaş e, dersimizin sonuna yaklaşıyoruz artık, kitabımızın sonuna yaklaşıyoruz. E, direkt olarak dersimize geçelim. Evet. Arkadaşlar bir önceki dersimizde neyi görmüştük? İsmi mensubu görmüştük. Şimdi ise arkadaşlar mübalağalı ismi faili göreceğiz. Mübalağalı isim fail muttaride sigası altıdır arkadaşlar. Şimdi biraz inceleme yapalım. Mübalağa e, normalde sözlükte yani lügatta arkadaşlar abartı olarak gelir. Abartı manasına gelir arkadaşlar. E, burada dikkat çekilmesi gereken bir yer var. Şu da şu arkadaşlar, bu şöyledir. Mübalağa demek arkadaşlar abartıdır. Ama siz bu abartıyı e, bazen şimdi inşallah binada göreceksiniz, teksir göreceksiniz, çokluk göreceksiniz. Bununla karıştıranlar var. Arkadaşlar mübalağa gerçek bir çokluk değildir. Abartıdır. Mesela adamın suratında bir kara olur. Sen dersin ki aa suratın kapkara olmuş veyahut da kömür gibi olmuş dersin. Bu abartıdır. Gerçek bir çokluk değildir. Ama teksir demiş olduğumuzda gerçek bir çokluk olacak arkadaşlar. Burada sadece parantez açmış olduk. Evet. İsim, yani isim demiş olduğumuz nedir lügatta? Ad demektir. Fail ise arkadaşlar sözlükte e, yapan, eden, etken demektir arkadaşlar. İşi işleyen demektir. Yani bizim e, emsile-i muhtelifede görmüş olduğumuz ismi failin abartılı hali arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Peki yapılımı nasıldır? Arkadaşlar biz e, biz bunu aslında maksutta göreceğiz. E, tam bütün vezinlerini. Ben sadece ufak bir bilgilendirme yapayım. Kıyasi vezin olarak arkadaşlar e, fealun kalıbını kullanırız. Fealun. Yani şimdi görmüş olduğunuz nassarun gibi. Bu kıyasi, yani kurallı bir kalıptır arkadaşlar. Ayrıyeten e, semai olanlar vardır. Bunu da arkadaşlar nerede göreceğiz bir izni kerim? Maksutta göreceğiz arkadaşlar. Ama şu anlık bizim için önemli olan kıyasi veznidir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fealun veznini ezberleyerek bu kalıbı e, mübalağalı isim fail olarak ezberleyebilirsiniz. Veyahut da şöyle yapabilirsiniz. Ben burada ne yapmışım? Kırmızıyla boyamışım. Niye? Buradaki şeddeleyerek ikinci sadın geldiğini ve yanına elifin geldiğini söylemişim. Bu şekilde de ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir ince bir not vereyim. Arkadaşlar nassarun derken yani fealun kalıbında size neyi anımsatıyor? Sanki biraz cemi ismi fail, cemi müzekker mükesserlerden nussarunu anımsatıyor mu? Arasındaki tek fark arkadaşlar, eğer faal fiili zamme ise arkadaşlar bu ismi failin cemi müzekker mükesseridir.
Eğer fail fiili fethaysa arkadaşlar bu mübalağalı isim faildir. Bunu unutmayın. Burası önemli bir ayrımdır arkadaşlar. Çok karıştırılıyor, çok. Buna dikkat edelim inşallah. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi direkt olarak geçelim arkadaşlar. Nassarun demiş olduğumuz mübalağalı isim fail, e, müfret müzekker manası mübalağa ile yardım edici birer. Yapmış olduğu işi abartıyor. Bu arkadaşlar sadece, başka bir şey yok. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar e, biz demiştik ki biliyorsunuz zaten isimler için söylüyoruz. E, Elif nun gelmiş sonuna arkadaşlar. E, bu tesniye alametiydi. Ne yaptık arkadaşlar? Nassarani oldu. Mübalağalı ismi fail, tesniye müzekker manası arkadaşlar mübalağa ile yardım edici iki erler. Evet. Arkadaşlar biz demiştik ki iki parmaklarda, yani iki parmaktan kastımız isimler için söylüyorum. Müzekker veya müennesler varsa, bu iki parmak varsa arkadaşlar, biz demiştik ki eğer vav nun varsa bu cemi müzekker alametidir. Elif ta varsa cemi müennes alametidir dedik. Şimdi görüyoruz sonuna vav ve nun gelmiş. O zaman ne anlıyoruz? Cemi müzekker olduğunu anlıyoruz. Yani nassarune. Bunu elde etmiş olduk. Mübalağalı ismi fail. Cemi müzekker manası mübalağa ile yardım edici cemi erler. Evet arkadaşlar yine birçok yerde görmüş olduğumuzdan bahsedeceğiz. Şimdi bizim nassarun demiş olduğumuz müfret müzekkerdi. Sonuna T getirirsek arkadaşlar. Bizim gözlüklü T diyoruz bazen buna. Bunu getirirsek arkadaşlar veyahut da H diye durulan T'yi getirirsek arkadaşlar e, ne elde ederiz? Nassaratün. Arkadaşlar bu aslında müenneslik ta'sıdır ve müfret müennesi elde etmiş oluruz. E, mübalağalı isim fail müfret müennes manası mübalağa ile yardım edici bir avrat. Evet arkadaşlar devam edelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar sonuna elif nun getirirsek lakin başında T olduğundan dolayı bu T de müenneslik ta'sı olduğundan dolayı yani nassaratani diyerek bir mana çıkarsa, bir lafız çıkarsa arkadaşlar mübalağalı ismi fail tesniye müennes manası mübalağa ile yardım edici iki avratlar. Evet arkadaşlar bakıyoruz sonuna elif T gelmiş. Elif değil mi? Buradaki elif T geldiğinden dolayı biz ne diyoruz arkadaşlar? Elif Ta'nın en büyük alameti neydi? Cemi müennes olmasıydı. O zaman nassaratün yani mübalağalı isim fail cemi müennes manası mübalağa ile yardım edici cemi avratlar diyerek manasını veririz arkadaşlar. İbareyi burada bitirdik. Şimdi çekim kısmına geçelim inşallah.
Evet arkadaşlar, yine e, çekimimize aynı prosedür üzerine devam edeceğiz. Yapalım arkadaşlar. Nassarun, Nassarani, değil mi arkadaşlar? Nassarun, Nassarani, Nassarune, Nassaratün, Nassaratani, Nassaratün. Bu yavaşlık bize kafidir. Şimdi geriden alalım arkadaşlar. Nassaratün, Nassaratani, Nassaratün, Nassarune, Nassarani, Nassarun. Bitti mi? Bir de yandan alalım inşallah. Nassarun, Nassaratün, Nassarani, Nassaratani, Nassarune, Nassaratün. Farkındaysanız arkadaşlar hepsi çıkıyor ortaya değil mi? Bu önemli. Çünkü tek bir kanattan yaparsak ezber olur. Ve yerlerini tam bulamazsınız. Biz istiyoruz ki karışık karışık olsun, yerleri bulalım. En son manamıza gelelim arkadaşlar. Evet. Mükesser. Müfredinin sıgası değişen çoğul. Bunu zaten e, en son arkadaşlar şimdi şeyde göreceğiz. İsmi tafdilde göreceğiz bir sonraki dersimizde inşallah. İsmi failde ve ismi mef'ulde görmüştük. Evet. Meçhul faili bilinmeyen edilgen fiil, malum faili bilinen etken fiildi. Müfret tekil bir varlığı gösteren kelime, tesniye ikil, aynı cinsten iki varlığı gösteren kelime. Tes, e, bunu söylemiştik. Cemi çoğul, aynı cinsten üç veya daha fazla varlığı gösteren kelime. Müzekker er erkek, müennes avrat dişi demektir. Gayip karşımızda bulunmayan erkek. Bu önemli arkadaşlar. Gayba karşımızda bulunmayan dişi. Muhatap karşımızda bulunan erkek. Muhataba karşımızda bulunan dişi. Evet. Mütekellim konuşan, sözü söyleyen. Nefsi mütekellim vahde sadece konuşanın kendisi, yani birinci tekil şahıs demiş olduğumuz arkadaşlar. E, nefsi mütekellim meal gayr başkasıyla beraber konuşanın kendisi, yani birinci, ikinci ve çoğul şahıslardır arkadaşlar. Diyerek dersimizi burada noktalamış bulunmaktayız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.